Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Helal lan piston.
Bomba kuruldu.
B yol, B yol.
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
Sana bir şey söyleyeyim mi Fark?
Bomba bölgelerini koru.
Bu bu ya ben şu an videodayım.
Söyle kanka.
Seni YouTube'da paylaşacağım. Bütün izleyenler, tamam mı, senin orada ne yazdığını görecek.
Sen,
Seni caps yapacağım, caps. Atatürk'e nasıl hakaret ediliyormuş sen göreceksin.
sen, sen
Tamam, ağlamayı kesebilirsin.
istediğin yerde paylaş bu arada.
Paylaşacağım zaten, YouTube kanalıma atacağım.
Tamamdır kanka.
Bakalım Atatürk'e hakaret ettiğin için insanlar sana ne tepki verecek, hep beraber göreceğiz.
Vallahi kanka benim çok umurumda olmayacak ama neyse. Sonuç olarak karşılıklı bir şey.